İyi günler Mahmut Bey.
İyi günler.
Aday listesine giremediniz Mahmut Bey. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
AK Parti için.
AK Parti.
AK Parti için listeye almadıklarından dolayı genelde nalet okuyorum. Herkesin Allah işini gücünü rast getirsin diyorum.
Peki bundan sonra nasıl bir yol çizmek istiyorsun?
Şu an ben bağımsız girmek istiyorum.
Bağımsız aday olacaksınız.
Evet.
Ya peki size yapılan bu haksızlık, bu kadar masraflarınız olacak?
Girip genelden almam lazım.
Kimden alacaksınız?
AK Parti İl Başkanlığından almam lazım.
Peki bağımsız olursa ne gibi düşünceniz var?
Gene hastane yapacak, akıl hastanesi deniz gelecek. Her şey getirilecek.
Peki bundan sonraki milletvekilleri bunları getirebilir mi?
Bunlar boş davadır, yapılamaz.
Yapamazlar mı diyorsunuz?
Yapamazlar abi.
Yani siz söz veriyorsunuz vatandaşa.
Tabii.
Peki neden aday gösterilmediniz Mahmut Bey?
Hakkımızda böyle hayırlısı.
Peki başka düşünceleriniz var mı AK Parti hakkında?
Şanlıurfa için.
Şanlıurfa için saygı, Şanlıurfa'dakilerine genel saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Abi konuşalım.